Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerin isteği olan Starburst bileklik yapımını göstereceğim. Şu anda resmini görüyorsunuz zaten. İsminden de hatırlamışsınızdır zaten diye tahmin ediyorum. Ee, başlayalım arkadaşlar. Bu arada çekilişimiz az kaldı. yüz abonemiz kaldı. beş yüz olduğumuzda çekiliş için yeni bir video çekeceğim. Bunun, o videoda vereceğim hediyeyi, çekiliş sonucunda vereceğim hediyeyi sizlere tanıtacağım. Altına katılıyorum yazacaksınız ve devamında da çekiliş sonucu olan videoyu yayınlayacağım. Yani bu çekiliş için olan video bir hafta yayında kalacak. Bir hafta sonunda çekiliş yapacağım. Yani bir haftalık bir sürede çekilişe katılacak kişileri toplayacağız. Daha sonrasında da çekilişe katılacağız. Bu şekilde yapacağız yani. Onu da belirteyim. Bir haftanın sonunda beş yüz abone olduktan sonraki çekeceğim videonun tarihinden bir haftaki sonunda hediyemizi kazanan tarihliği belirleyip hediyeyi yollayacağım kendisine. Başlıyorum arkadaşlar. Bunun için birçok renk kullanabiliriz. İsterseniz iki renk de kullanabilirsiniz. Ben ana renk olarak siyah kullanacağım. Yanlara siyah kullanacağım. Ortaya da karışık renkler kullanacağım. Siz isterseniz sadece siyah ve bir renk veya siyah olmazsa bile beyaz veya mavi, mavi, mavi veya pembe gibi renkleri kullanabilirsiniz. Ama tamamıyla sizin tercihinize kalmış bir seçim konusu bu. Başlıyorum arkadaşlar. Siyahla başlayacağız. Hemen gördüğünüz gibi e, loom tahtamızda yapacağız bunu. Çatalla veya sapanla elimizle yapabileceğimizi düşünmüyorum. Yapamayız büyük ihtimalle bunu. Yapılamaz öyle tahmin ediyorum. Çünkü denedim, yapamadım ben. Tahtamızı bu şekilde ayarlıyoruz. Orta sırayı bir geri alıyoruz. Açık kısımlar ileriye doğru bakacak, başladığımız yerin ilerisine doğru. Başlıyorum arkadaşlar. Siyah lastikle başlıyoruz. Ortadan başlıyoruz. En uçtan başlayacağız. Buradan hemen sol tarafa takıyorum lastiği. Bu şekilde sona doğru gideceğiz. Buradan hemen yan tarafa, en uca doğru buraya kadar, pardon buraya kadar gideceğiz arkadaşlar. Evet, son sıraya geldik. Şimdiki lastiğimizi takıyoruz. Buradan hemen orta sıranın son sırasına takıyoruz. Tekrar başa geliyoruz. Yine buradan başlayıp ortadan, ortanın en sonundan başlayıp sağa doğru kaydık. Şimdi düz bir şekilde ileriye doğru sona kadar gideceğiz. Yine siyah lastiklerle.
Evet, sona geldik. Yine son sıraya taktık. Ortaya doğru, sol taraftaki ortaya kısmına doğru buradan buradan buraya da taktıktan sonra tekrar başa geliyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk rengi hangisini kullanacaksak seçiyoruz. Ben buradan başlıyorum. Fark etmez, karışık olsun, karışık yapacaksanız hangisini seçerseniz seçin. Orta sıraya takıyorum. Bu şekilde. Hemen burada orta kısımda boşluk kalmıştı gördüğünüz gibi. Sağlı sollu lastikleri takmıştık. Bunu buraya takıyorum. Sıralamaya lütfen dikkat edin. Aksi takdirde karışık olacaktır. Güzel durmayacaktır. Buraya takıyorum. Daha sonra buraya hemen sol tarafından ikinci sıraya bir, iki, birinci sıraya takıyorum. Gördüğünüz gibi bu kısma taktım. Yine aynı şekilde ortadaki yere taktım. Bu tarafa. Bu şekilde buradan böyle buraya kadar geleceğim. Ortaya takıyorum. Bura, buraya taktım. Yine aynı şekilde ortaya takıp bu tarafa doğru geçiriyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine aynı şekilde burayı da ortaya takıp bu tarafa takıyorum. Ortaya taktım ve buraya taktım. Bu şekilde bu kısmı bitirmiş olduk arkadaşlar. Hemen bir sonrakine geçeceğiz. Bir sonrakinde de yine burada bunu kullanacağız. Hemen bu şuraya taktığımız lastiğin hemen yan tarafındakini kullanacağız. Orta kısım bu olacak. Pembe ile devam ediyorum. Buraya taktıktan sonra yine aynı şekilde sıralama. Hepsinde aynı olacak. Ortaya takıyorum. Bu tarafa. Ortaya takıp kendime doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi buranın birleşimi bu şekilde oldu. Bunu yine böyle bu tarafa doğru takacağım. Sona doğru bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Hepsini bu şekilde yapacağız bütün renklerde. Gördüğünüz gibi şimdi bunu da tamamlayayım, göstereyim. Tekrardan yine ortaya takıp buraya doğru geçiriyoruz. Aşağı doğru bastırsak rahatça işlemimizi yapabiliriz de bir sonraki aşamayı. Şimdi gördüğünüz gibi bir rengi daha bitirdik. Şimdiki sıra yine hemen yanı, gördüğünüz gibi bu uçtan hemen yandaki uca geçiyoruz. Atlama yapmayacağız. Unutmayın, atlama yapmayacağız. Bu sıraya geçiyoruz. Sıralamayı lütfen karıştırmayın. Buradan başlıyoruz, hemen yan tarafın sağ tarafın üstte kalan kısmından başlıyoruz. Bura, buradan böyle bu şekilde bu şekilde lastiklerimizi takacağız. Turuncuyla devam ediyorum ben.
Evet, bu şekilde orta kısmın renkli lastiklerini takmayı bitirdik. Şimdi siyah lastiklerimizden bu kısımlara e, kitleme işlemini yapacağız. Birbirine bağlantısını sağlayacak olan lastiği takacağız. Gördüğünüz gibi bir lastiğimizi alalım elimize. Bunu katlıyoruz, katlıyoruz. Sonsuzluk işareti yapıp üste geçiriyoruz bu şekilde. Sonsuzluk işareti yapıyoruz. Üste geçiriyoruz arkadaşlar. Bunu da iki kat olarak buraya takıyoruz. Orta kısımlarına, orta kısım diye bahsettiğimiz bu kısımlara, buralara hepsine de birer tane iki kat siyah lastikten takacağız. Evet, bu şekilde takıyoruz. Yine buraya da aynı şekilde ikili takıyoruz. Bu işlemi de bitirdikten sonra artık birleştirme aşamasına geçiyoruz. Bu aşamada hemen buradan başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, başlayacağız. Yalnız ben buraya takmayı unutmuşum. Normalde şu şekilde tutuyordum. Buradan başlamıştım. Son kısım buraydı. Buraya da iki kat lastik takacağız arkadaşlar. Unutmayalım lütfen. Ben unuttum, siz unutmayın. Bu şekilde takıyorum buraya. Tamamdır. Kendimize doğru çeviriyoruz son kısmı. Şimdi sonradan taktığım ikili lastiğin ortasından, içinden altta kalan beyazı, arada kalmış beyaz lastiği alıyorum. İç kısımdan yine ortaya doğru çekiyorum bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra orta kısımdan buraya çekeceğiz hep. Sıralamayı lütfen unutmayın. Buradan başladım, bu şekilde gidiyorum. Buradan, buradan başladım, ortadan bu şekilde, bu şekilde, böyle böyle buraya kadar geleceğim. Lütfen sıralamayı karıştırmayın. İkili lastik takmıştık siyah. Onun ortasından, onun içinden yan tarafta kalan beyazın şu beyazı alıyorum, yakalıyorum. Üstten çevirip yan tarafa kendi üzerine takıyorum. Yine aynı şekilde yan tarafa devam ediyorum. Bu sefer bu şurada kalan lastiği yakalayacağım. İç kısımdan yine bu şekilde kendi üzerine takıyorum. Yine bu tarafa geçtim bu sefer de. Yine içinden kendi üzerine doğru çekip takıyorum. Yine aynı şekilde buradan içinden çekip kendi üzerine takıyorum. Unutmayalım, içinden çekeceğiz, kendi üzerine çekeceğiz. Bunu yakaladığımız zaman bu şekilde olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sıraya geçtik. İkinci sıramızda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonrasında hızlandıracağım. Bunu lütfen iyi takip edin. Kaçırdığınız yer olursa başa sarıp izlersiniz. Şu şekilde burayı bu şekilde tamamladıktan sonra bu kısımda kalan beyazın içinden, içinden beyazın içinden yeşili bu şekilde tutuyorum. İçinden yeşili tuttum. Dikkatli izleyin lütfen. Bunu ortaya kendi üzerine taktım. Bu şekilde birbirine bağlantılı oldu. Şimdi ortadan yine bu şekilde buradan böyle gideceğim. Yine burada da aynı şekilde olacak. Burada da aynısı. Burada da aynısı. Hepsinde aynı şeyler olacak. Lütfen iyi takip edin. Bu şekilde şimdi şu lastiği yakalayacağım. Ortadan ikili takmış olduğum siyahın içinden, ikili takmış olduğum siyahın içinden yan taraftaki yeşil lastiğin ucunu yakaladım ve kendi üzerine çekip taktım. Bu şekilde taktıktan sonra gergide kalır. Şu şekilde arasını açtığın zaman yerine oturacaktır. Yine aynı şekilde hemen yan tarafındakini bu lastiği bulup içinden çekiyorum. Üstten kendi üzerine takıyorum. Yine buraya da devam ediyorum. Bu şekilde kendi üzerine taktım. Yan tarafına devam ettim. Kendi üzerine taktım. Bu şekilde aldım. Kendi üzerine taktım. Evet. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Hepsinde aynı işlem arkadaşlar. İşlem mavi aldım, yeşilin içinden orta kısma bu şekilde taktım. Yine kendi içerisinden ikili siyahın içerisinden ortadan kendi sol tarafında sağ tarafındaki mavi lastiği yakalayıp, yakalayıp bu şekilde üzerine taktım. Bu şekilde bütün işlemlerimiz aynı. Videoyu hızlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, son kısma geldik. Bu şekilde burayı da taktım. Bu kısmı bitirmiş olduk. Tekrar başa geliyorum. Yine burada ikili lastik takmıştık. Bunun içinden sol taraftaki lastiği alıyorum. İçinden kendi üzerine takıyorum bu şekilde. Yine bu şekilde bunu ortayı sola geçirdik. Sol kısmı sona doğru gideceğiz arkadaşlar. Sona doğru. Ortadan en altta kaldı, gördüğünüz gibi en altta kalmış lastik. Buraya geçireceğimiz lastik. Ortasından tahtamızın ortasına takıyoruz lastiğimizi, tığımızı. Lastiklerin ortasından altta kalan lastiği alıp kendi üzerine bu tarafa geçiriyoruz. Yine aynı şekilde bu kısmı da bu şekilde yapıyoruz. Ortadan alıp kendi üzerine doğru geçirdik. İçten ortadan alıyoruz. Üstten kendi üzerine doğru çekip takıyoruz. Son kısımda yine içten alttan ki lastiği, alttaki lastiğimizi alıp kendi üzerine bu şekilde takıyoruz. Bunu yaptıktan sonra başa alıyoruz. Orta kısımdan sağa doğru sağ çizgiyi tamamlayacağız bu sefer de. Yine içten altta kalmış sağa doğru olan lastiğimizi alıyoruz. Yine onun da içinden altta kalmış lastiğimizi alıp kendi üzerine takıyoruz. Bu şekilde bunu da tamamlayacağız. Son aşamamızda tamamlıyoruz arkadaşlar. Son lastiğimizi takıyoruz. Yine içten orta kısma taktık. Tamamen bitti. Gördüğünüz gibi son hali budur. Şimdi en son buraya işlem yapmıştık. Burayı takmıştık. Tığımızı ortadan takıyoruz. Dışa doğru alıyoruz. Siyah veya başka bir renk fark etmez. Bir lastiğimizi tığın ucuna dolayıp bunu içten alıyoruz. Bu şekilde ortaya doğru geçirdiğimiz zaman arkaya bu şekilde tığa takıyoruz. Bunu da klipsimizle sabitleyip Tamamıyla lastiklerin birbirinden ayrılmasını engellemiş olduk. Şu anda istediğimizi yapalım. Burayı çözmediğimiz sürece lastiklerimiz birbirinden ayrılmayacak. Şimdi sökme işlemine geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde buradan çıkarıyoruz. Hepsini teker teker çıkaracağız. Evet, bu şekilde bilekliğimizi tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi bence güzel bir bileklik oldu. Tarzı güzel, şekli güzel, yıldız tarzında. Umarım siz de beğenirsiniz bu şekilde. Bu yalnız bu bileğinize tam oturmayacağı için sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı renk kullanabildik tahtamızın boyundan dolayı. İsterseniz bunu büyütebilirsiniz tahtanız varsa. Büyütmeden de bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra hemen buraya devam ediyoruz. Buraya lastiklerimizi takacağız. Hemen gördüğünüz gibi sıra sıra bu şekilde beş altı tane takmanız yeterli olacak. Bu bileğinize tam oturması için kemer yapıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra hemen burada şu kısmı, yalnız bunu çözmeden takacaksınız. Çözmeden bu şekilde klipse takılı olduğu gibi şuraya takacağız. Şimdi bunu ortasından altta kalmış lastiğimizi alıp bu şekilde bunu yaptıktan sonra klipsi sökebilirsiniz. Çünkü klipse ihtiyacımız kalmadı. Lastikler birbirine kilitlemiş oldu orada. Klipsin yapacağı görevi burada lastik yaptı. Klipsi en sonunda kullanacağız. Bu şekilde bunları birbiri içerisinden geçireceğiz. Ben siyah kullandım. Elime siyah geçti. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz yine. Bu şekilde sona kadar kemer yapıyoruz. Uzatma kemerini yapacağız. Bu şekilde bunu da yaptıktan sonra hemen klipsimizi yine son kısma takıyoruz. Evet, umarım takacağım. Evet, taktım. Bu şekilde söküyoruz daha sonra. Gördüğünüz gibi uzadı. Bu şekilde uzunca oldu. Şimdi bileğinize daha rahat oturacak. Bunu da şurada ortada bir lastiğimiz var siyah. Bunu da bu tarafa takıyoruz. Klipsin bir tarafını da bu şekilde taktıktan sonra bilekliğimiz kullanıma hazır. İyi günlerde kullanın. Umarım beğenirsiniz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Lütfen abone olmayı, videomu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen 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 unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.